Ee, hepinize merhaba. Bugün Insurgency oynayacağım. Ee, bu videoyu çekmemin bir amacı var. Bu oyunu bir seri haline getirmeli miyim, getirmemeli miyim? Oyunu kısaca size açıklayayım. Ee, gerçekçi bir savaş oyunu. Bu kadar. Bir yerleri fethetmeye çalışıyoruz ya da savunmaya çalışıyoruz. İki tane takım var. Ee, sadece bir denemelik oynayacağım. Oyunun nasıl olduğunu görmeniz için. Eğer beğenirseniz bunu yorumlara yazın ve ben de bunu seri haline getireyim. Botlarla oynayacağım şimdilik. Başlayalım. Oyun gerçekten gerçekçi. <clears throat> Ee, videoda sessiz konuşacak olabilirim. Ee, gerçekçiliğe dayalı olduğu için ses kasmam gerekebilir. Arada sırada. O yüzden çok konuşamayabilirim. Sessiz de konuşabilirim. Bu yüzden kusura bakmayın. Düşman bölgesine ilerle ve kontrol altına al. Tamam. Demek ki saldıracağız. Her zaman keskin nişancı olurum. Şunu tak. Sis. Sisi çıkar. Hmm, bir de fener takayım. Tamam, hazırım.
Secure the objectives in this area. Insurgents will try to retake them, so set up defenses. If you find any of their caches, destroy them. It'll disorganize them and help thin them out.
Peki. Diyor ki eğer cephanelik bulursanız yok edin. Bir de etraftaki hedefleri ele geçirin.
Destroy caches so we have less of them to deal with.
Double. Tek vuruşta ölüyoruz. İşte o kadar gerçekçi. Şurada var mı? Var. Gitti. Başka var mı? Var. Gitti. Hadi yürü yürü. Ağlama oyna.
I'm reloading!
<laughs> Birader hadi hadi koşun. C ile mi şey yapıyorduk? Aynen. Allah. Wow. Sen oradasın. Orada olman gerekli. Ben koştuğunu gördüm. Tabancayla dalacağım. Sen gittin. Ha? What? Where, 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 where?
Come to me!
Ben keskin nişancı değil miyim? Sizin önden gitmeniz gerekmiyor mu? E bot mantığı ne yapacağım? Şuranın tepesine çıkayım.
Oğlum etrafta düşman yok. Merhaba. Tamam. Siz benleyseniz gidelim. Tabancamı alayım. Yalnız hepiniz yoldayım.
Hey, I'm on the way.
Botlar bizim isteklerimizi de yerine getirebiliyor gördüğünüz üzere. Az önce yardım istedim. Ve hemen geldiler.
We're taking Bravo now.
Okey. İmleç yok fark ettiyseniz. Neden? Oyun gerçekçi abi, ne yapacağım? Tamam, B'yi alıyoruz şu an. Saldırayım mı? Oo. Oo. Tek yedim. Ben seni kontrol edeyim ya. Öl artık. Heh. Aa! Erkek çığlık. Valla öldüm mü? Öldüm mü? Toz duman. Toz duman. Wow. Ya kaybedersek ben bu oyunu felaket küserim.
Okay, we got friendlies on Bravo. It's being taken.
Hadi. Hele biriniz buraya gelmeye cesaret etsin. Göründü. Oğlum eğilin eğilin.
Got no hostiles at Bravo. We lost a friendly.
Allah.
Hostiles are with you at Bravo.
Ya ölmedin mi?
We lost a man.
Tamam. Ben şimdi bilerek öleceğim.
We got Bravo. Bravo secured.
Keskin nişancımı geri almak için.
If Bravo's in trouble, we got hostiles at Bravo.
Okey. <laughs> Kendimi öldürdüm bilerek. Bu benim mi? Yok. Heh.
I need a second. Gotta load.
A tarafına gidiyorum.
I'm on the way, bro.
Tamam, hepiniz gelmeyin ya.
I'm on the move.
Anladın?
Hey, I'm reloading.
Oh. Gitti. Koş koş koş. A tarafına, A tarafına. Yardım. Yalnız tüm takım gelmesin mi ki?
Weapon cache found.
Şu çayımdan bir yudum alacağım. Müsaade verin. Aldım. Okey. <clears throat> Abav. Ama olmadı bak. Bak bak.
We've got a man down.
Yapmayın.
Lost a man.
İleriden bizimkileri ateş açıyorlar ama ben niye F P S drop yiyorum? Ben neden F P S drop yiyorum?
We've got a man down.
Ee, botlar o kadar akıllı ki, akıllı ki pusu kuruyorlar bana. Arada sırada. Kimse yok. Okey, alıyorum.
We're taking Alpha.
Tamam. İyiyiz. Şu anda takımdan hiç kimse benim yanımda değil. Bu biraz kötü. Soldan mı geliyor?
Man down.
Ben onun gölgesini mi görüyorum? Evet.
We just taken Alpha.
Oh.
I gotta reload.
Ödüm koptu. İşte gerçek dediğim bundan bahsediyordum. Oyun size bir şekilde o tedirginliği hissettirebiliyor.
We have hostiles attacking Bravo.
Ya birader.
Got a casualty.
Ne oldu? Düşman mı var? Evet. Buradan görebilir miyim? Yo.
Someone just went down.
Beni koruyun.
Oh.
<laughs>
Hey! I'm reloading!
Molotofuna mı vurdum ben onun? M dört ama ben sniper'ı değişmem. Tamam, elimde bomba yok. Bir dakika, o, o... Vuramadım. Oy. Bak, korkutmayın. Ya N P C işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Gitti.
I'm reloading!
Oh. Yakın yerde düşman var. Oh, oh, ileride, ileride gördüm.
We lost a friendly. Heads up, mag in!
Nerede? Oh. Ben B'ye koşuyorum. Dur ben şunu alayım da. O içeri mi geçmiş? Oh, bomba attı. Öleceğim. Sadece kulaklarımı azıcık sağır etti ama olsun. Burada düşman varsa ben üzülürüm. Kesinlikle var. Ama aa, ölmüş. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunu atacağım.
İnşallah kendimi yok etmem. Okey. <laughs> Yine kulaklarım sağır oldu. Şurada adam yok. Tamam. Rush. B'ye rush. Ya keşke bomba alsaydım şu an. Pişmanlığını yaşıyorum.
We got no hostiles at Bravo.
Tamam. Hop aldık. C kaldı.
Area secure.
Ses kasıyorum. Ama bu arkadaş yüzünden tüm ses kasma yeteneklerimi yitirdim. Şu anda mesela burada karşıma bir düşman çıksa şuralarda. Ben tabancaya geçene kadar muhtemelen o beni öldürmüş olur. O yüzden şimdilik tabancaya geçeceğim. Şu an sessiz konuşuyorum, farkındayım. Tamam, sen benimle gel.
I'm gonna need support.
We're taking Charlie now.
Tamam tamam, kimse yok, kimse yok. Güzel. Aldık. Hey, nerede? Aha, gördüm.
We got a man down.
Gitti. Ama o da bizim adamı öldürdü. Neyse.
We've just secured Charlie.
G G. Tamam. Bu video bu kadarlıktı. <laughs> İzlediğiniz, izlediğiniz için sağ ol. Hatta ben bir el daha oynayayım ya. Siz en azından oyunu daha iyi anlamış olursunuz. Tek kişilik. Eee, mesela burada oynayayım. Oyunu daha iyi anlayın diye oynuyorum. Yoksa tek el yapacaktım. Çaydan yine. Ya da çay soğumuş, çayı tek dedim ya. <clears throat> Haydi açıl artık. Video açık olduğu için kesin böyle yapıyordur. Bir yirmi saniye falan ileri alın bence.
Hmm. Şimdi uzman olacağım. Hmm, ağır namluya hiç ihtiyaç yok. Holografik nişangah, iki x kırmızı nokta falan filan. Bunu alacağım. Uzun menzilli çatışmalar için görüntüyü dört kat yaklaştıran dürbün. Hiç gerek yok. Ben iki x kırmızı nokta takayım en iyisi. Bunlara da hiç gerek yok. Ön kabzaya gram gerek var. <laughs> İzli mermiye de hiç gerek yok. Ee, M dokuz. Tamam, M dokuz kalsın. M dokuz sever. Hafif zırh. Göğüs taşıyıcısı. Hmm, bize ağırlık yapan bir şey. Bu var. Bu var. Tamam. Bunu giyebilirim. Uygula. Tamam. Ben şu an bu takımın kaptanıyım mesela.
Secure the objectives in this area. Insurgents will try to retake them, so set up defenses. If you find any of their caches, destroy them. It'll disorganize them and help thin them out.
Burada az çok oynamadım. Bu map'te.
Do we want to go for the caches?
Mesela şuradan bazen direkt geçiyorlar ve benim vurmam için çok iyi bir avantaj oluyor. Aynen. Ama az F P S drop yediğim için vuramıyorum. Ve C S yayınlarını izleyenler bilir, bir kolsuz olduğum için.
We found one of their caches.
Neyse, alırız onu.
Loading, I need cover.
Mesela lider emirleri verebiliyorum. Açılın ben doktor.
Don't bunch up, spread it out.
Amaç yine aynı. Yerleri ele geçireceğiz ama şu an karşı tarafta bir keskin nişancı varsa beni tekleyebilir. O yüzden kayaların arkasından gitmem gerekiyor. Biliyorsunuz zaten tek yiyoruz. Nerede o?
I need cover, loading.
Tamam. Tamam, ben buradayım. Ne oluyor? Nereden ses geliyor? Hmm. Bir şey diyeceğim, ben hayatımda bu kadar çok seken bir silah görmedim. Öldü mü? Oo. Tamam. Oh, oh, ne?
Reloading. Just one sec, reloading.
Tamam, aldım onu.
Öl artık, öl öl. Like atmayanın kafasına A W P mermisi gelebilirmiş. Öyle duydum. <laughs> Duydunuz. Okey. Like atmazsanız ne olacağını biliyorsunuz.
We're taking Bravo now.
Tamam, öl.
Hostiles are with you at Bravo.
Okay, loading!
Watch it.
<laughs> Beklemiyordum. Hazırlıksız yakalandım. Boşluğuma geldi o yüzden. Hop hop.
Help me!
We got no hostiles at Bravo.
Birader sakin. Nerede o? Öldü mü?
Friendly's down.
Öldü. Okey. Oyt oyt oyt. Anam anam.
Hey, hostiles just entered near you at Bravo.
Aa! Ölmek üzereyim.
I'm pinned down!
Lost a man.
Eee,
We got Bravo. Bravo
düşman teması.
Contact northwest!
secured. We lost a man.
Okey. Ay. Tamam. Ho. Neyse onlar alır.
We lost a man.
Velosto Man mi? Birader. Siz boş bırakıyoruz.
We're taking Charlie.
Ben tek başıma gidiyorum. yirmi kişiyle tek kişi alamıyorum.
Man down. If Bravo's in trouble, we got hostiles at Bravo.
Ya koruyun şurayı.
Man down.
Oy. Oy gördüm. Eğimsizlik bir insana bu kadar olmaz ya.
We've got a casualty.
Kim bilir nereden gelecek şimdi.
We got Charlie. Good work.
We got Charlie, tamam aldık aldık. Tamam ilerideler. Aldım. Oy. They are ateş açing to us. Güzel. Tamam, ben keskin nişancıyı alacağım. Salın bana. Salın bana. Tamam. Bitti. Bu el bitti. Bu el bitti. Pat. Vuramadım. <laughs> Vurdum vurdum, hadi gördünüz siz. Şimdi A tarafını alacağım. Ki bu benim için çok kötü olacak muhtemelen. Öylesine attım bunu. Bir amacım yok.
Hey, we're taking Alpha.
Set support to Alpha, guys.
Yani Alfa'ya destek. Oo, wow, F P S drop çok.
Someone just went down. I'm not seeing any hostiles at Alpha.
Hmm. Hmm, Ha diyorsun. Çok iyi. Öldü, tamam. Ve bank.
Alpha has been secured. Good job.
Şimdi sadece B'yi korumak kaldı. Koy. Ha, benden daha keskin nişancı varsa söylesin. Etrafta kesinlikle birileri. Evet, evet, evet.
Someone just went down.
Tam sağda şu an. Gitti. Bir tane daha var, değil mi? Yok yok, tamam.
I got no hostiles at Bravo.
Gelirlerse kendileri bilir yani. Ben zorlamıyorum kimseye geldi ve G G. Kazandık. Zaten botlarla olduğu için çok kolay. Um, pekala, okey. Um, ana menüye çık. Bu kadarlıktı. Yorumlara yazın. Serisini yapayım mı yapmayayım mı? Görüşürüz.